İstanbul Coffee Fest'te Koza Gıda standındayız. Onur Bey ile beraberiz. Onur Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz? Firmanızdan bahsedebilir misiniz? Nasıl işler yapıyorsunuz?
Merhabalar, Onur Meriç ben, Koza Gıda'nın demo şefiyim, koordinatör demo şefiyim. Biz burada dünya mutfağı ürünlerini ithal ediyoruz. Ve buradaki restoranlarda görmüş olduğunuz bistro, bütün kafelerle birlikte onlara hizmet veriyoruz. Onların profesyonel anlamda, profesyonel noktalara ürün sağlıyoruz. Dünya mutfağı ürünleri. Kahve, neden kahve? Konu kahve olunca da biz Amerika'dan işte bazı ürünler ithal ediyoruz. Farklı yerlerden de geliyor ürünlerimiz. Meyve pürelerimiz yıllardır kullanılıyor. İyi barmenler, iyi baristalar zaten kullanıyor bunları. Bir de frappe tozları falan getiriyoruz. Bu tarz ürünlerin de kullanımını sağlıyorlar. Ve Türkiye'nin her yerine bu şekilde bir satış grubumuz var. Ben de bunların tanıtımından sorumluyum.
Peki Bayim Olur Musun fuarını duydunuz mu?
Duydum. Evet.
Orada daha önce söylediğinize göre orada sizin firmalarınız var değil mi? Siz bu firmalara nasıl bir hizmet sağlıyorsunuz?
Firmalar var. Yani onlara da biz ürün sağlıyoruz. Bayim olur musun? Bu noktada sağlayacağımız genelde zincir restoranlar. Yani birden fazla şubesi olan noktalardan bahsediyoruz zannedersem. Franchise verdikleri için. Bu anlamda bizdeki ürünler standart ürünler. Bizim genelde getirdiğimiz ürünler lezzeti bir, tadı bir, dokusu bir, farklı noktalarda da hazırlansa direkt standart bir ürün çıkabiliyor ortaya. Bu anlamda tercih edilebiliyoruz. Yani ortak noktamız bu diye düşünüyorum.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.